Arkadaşlar merhaba. Bu gördüğümüz hem dijital hem manuel bir kumpasımız. Hassas kumpas. Şu şekil şuradan sıfırlıyoruz. Tekrardan açtığımızda şuradan bir falçatanın ucunu, kalınlığını bir ölçelim. 1.10 milimetre değerindedir. Şimdi tekrar açıyoruz. Bu objemizi ölçtükten sonra şuradan hafızaya kaydetti. Tekrardan sıfırlayıp şuradan şu saç parçamızı bu sefer ölçelim. 0.32 milimetre. Şuradan tekrardan her yaptığınız işlemde hafızaya alıyor. Tekrardan açıp şu saç parçamızı bir ölçelim. Bu da 0.61 milimetre diye gösteriyor.